Filo sahipleri ve finans şirketleri, elde tutma maliyetlerini hesaplama, kiralama ve finansman ürünlerini fiyatlandırma ve riskleri yönetmelerine olanak sağlamak için yüksek kalitede ve en doğru araç fiyatı tahminlemesine ihtiyaç duymaktadır. INDICATA araç fiyatı tahminlemesi ile artık bu ihtiyacınızı karşılıyoruz. INDICATA tahminlemesi, pazarın lider konumundaki araç değerleme yazılımını kullanır. Araç fiyat tahminlememizde RV eğrileri, araç yaşam döngüleri ve gelecek arz talep eğilimlerini değerlendiriyoruz. Bunun yanı sıra vergilendirme sistemi, teknolojik, politik ve genel ekonomik göstergeler gibi bir dizi faktörün bütünsel değerlendirmesini de dikkate alıyoruz. Gerçek ticari sonuçlarla kıyaslanan tutarlı metodolojimizle işinize ulusal ve Avrupa ölçeğinde bir bakış açısı sağlıyoruz. INDICATA, Türkiye otomotiv pazarına öncülük eden verileri analiz ederek en doğru araç fiyat tahmin verilerinin size en hızlı şekilde iletilmesini sağlar. İster tüm araç filonuzun, ister tek bir araç fiyat tahminlemesinde INDICATA, tahminlerini Excel veya bir API aracılığıyla doğrudan sistemlerinize iletebilir. INDICATA araç fiyatı tahminleme, etkili filo yönetimi ve satın alma stratejisi için en doğru çözümdür. Daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.